Merhabalar kıymetli dostlar, HTML kursumuzun 11. dersindeyiz. Şimdi bu dersimizde liste yapılarını öğreneceğiz. Listeleri nasıl kullanabileceğimizi göreceğiz. Yine projemiz içerisinde yeni bir HTML oluşturmak istiyorum ve bunun adı da liste.html olsun. Şimdi daha önceki derste gördüğümüz gibi şu şekilde hemen hızlıca temel yapımı oluşturayım. Body içerisinde şöyle boşluk atalım biraz daha iyi görmeniz açısından. Şimdi burada liste konusunda bizim karşımıza iki farklı liste tipi çıkıyor. Birisi sırasız, diğeri sıralı. Sırasız dediğimiz bu yanında madde işareti, yani atıyorum nokta işareti görünen listeler. Bir diğeri ise sıralı listelerde işte maddeler halinde 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde devam eden listeler. Biz ilk olarak bir sırasız listeyi nasıl ekleyebiliriz? Gelin buna bakalım. Şimdi sırasız listemizin etiketinin adı nedir? UL'dir arkadaşlar. Sırasız liste tanımlarken UL etiketini kullanıyoruz. Şimdi UL etiketin içerisine girdim ve boşluklarımı attım. Burada ben artık bunun liste olduğunu belirttim ve yapmam gereken tek şey artık bu listeye elemanlar eklemek. Nasıl yani? Şöyle ki elemanları da li etiketiyle ekleyeceğim. Mesela burada ne olsun? İçecekler yer alsın. Şöyle 3 tane li'yi kopyaladım buraya. Neler var mesela? Ayran diyelim. Çay, kola. Ayran, çay, kola dedim mesela. Şu anda bu bir sıralı listeyi temsil ediyor. Gelin şöyle bir sayfamızı yenileyelim. Daha doğrusu açalım. Liste burada şu anda. Bakın 3 tane ayran, çay ve kola 3 maddelik listemiz bize gelmiş oldu. Bir de bu tanımladığımız ne demiştik? Sırasız listeydi. Bir de biz bir sıralı liste tanımlayalım. Şöyle bir BR etiketi atıp bir boşluk atalım. Sıralı liste tanımlarken de ol etiketini kullanıyoruz. Yine maddeleri eklerken herhangi bir değişim söz konusu değil. Mesela burada neler ekleyelim sıralı listede? Eylemleri ekliyorum mesela. Yapmak, koşmak, beklemek, Sevmek diyelim bir de. Şimdi 4 tane de sıralı listeyle ekledim. Bunlar da sayısal ifadelerle gösterilecek. Bakın 1, 2, 3, 4 şeklinde farklı yapılar halinde gösterilmiş oldu. Yani eylemlerimiz de bu şekilde göründü. Peki ben bu UL'ye bir başlık vermeyi denesem. Mesela buraya içecekler desem nasıl bir görüntü gelir benim karşıma? Yeniledim. Bakın içecekler dediğimde de gayet aslında çok da kötü olmayan bir görüntü geldi. Aynı şekilde burada OL etiketinde de ne diyelim mesela eylemler diyelim. İkisi de çok alakasız konular oldu ama olsun. İçecekler dedim, eylemler dedim. Gördüğünüz gibi gelmiş oldu. Listeleri de bu şekilde oluşturuyoruz HTML'de arkadaşlar. Şimdi biz ilerleyen derslerimizde menü yapımında, menü barını nasıl yapacağımızı da göreceğimiz için bu listeler bizim için önemli. Özellikle sırasız liste dediğimiz şu kısım bizim için önemli. Biz menülerimizi oluştururken buradan çok büyük yardım alacağız. 12. derste buluşmak dileğiyle, hoşça kalın.